Cari hesap listesinde sağ tuş fonksiyonlarının kullanımı. Açık olan cari hesap listesinde daha önce açılmış carilerimiz görüntülenmektedir. Sağ tuşu kullanmak için seçili bir cari üzerine sağ tuş tıklayınız. Daha sonra gelen fonksiyonlardan incele, cari hareket listesi, cari hesap özeti, cari ekstresi, cari ekstre raporu, yeni satış faturası, yeni satış siparişi, satın alma faturası, nakit tahsilat, banka gelen havale, nakit ödeme, banka gönderilen havale, BABS raporu, mutabakat mektubu, detaylı ekstre raporu gibi işlemleri gerçekleştirebiliriz. Örneğin yeni fatura kesmek için yeni satış faturasını tıklıyoruz. Açılan faturada cari kodu ve cari adı otomatik gelmekte. Böylece daha rahat, daha kolay satış faturası kesebiliriz. Bir carinin hareketlerini görüntülemek için aynı şekilde sağ tuşu tıklıyoruz ve hareket listesini tıklıyoruz. Daha önce kesilmiş tüm hareketleri görebiliriz. Burada 23.02.2015 tarihinde bir satış faturası görüntülenmekte. 50 TL'lik bir fatura. Faturanın detayına girmek için farenin sol tuşuyla çift tıklayarak detaya girmemiz mümkün. Aynı şekilde sağ tuşu tıklayarak bir carinin bir yıllık aylara bölünmüş hareketlerini görüntülemek için cari hesap özetini tıklıyoruz. Cari hesap özetinde yıllara bölünmüş her yılı ayrı ayrı görüntüleme mümkün. 2004 olarak değiştiriyorum. 2005 olarak değiştiriyorum ve 2005 yılının hareketlerini görüyorum. 2005 yılında yalnızca Şubat ayında bir toplam hareket görüntüleniyor. Sağ tuşu tekrar tıklıyorum. Cari hesap ekstresi diyorum. Ekstresini alıyorum. Cari hesap ekstresindeki sütun başlıklarını sağ tuş tıklayarak en uygun sütun diyerek içindeki veriye göre tablo uzunluklarını ayarlayabiliriz. Sağ tuştaki fonksiyonlar aynı zamanda menü penceresinde de mevcuttur. Hesap özeti, cari hesap ekstresi, hesap hareketleri, cari tahsilat vadeleri. Tahsilat vadeleri ilgili evrakın vade tarihini taşımaktadır. İlgili yılı ve ilgili carileri toplu olarak göstermekte. 120'leri ayrı, 320'leri ayrı ve tümünü. Göster dediğimizde ilgili carilerin hangi tarihlerde, hangi vadelerde oluştuğunu göstermektedir. Bir cariyi pasif etmek için silme işlemleri menüsü altındaki iptal butonuna tıklayarak iptale çekebiliriz. İptal kavram olarak fişi silmemektedir. Sadece pasife almaktadır.